Hayır. Efendim?
Tamam sen git abi, git abi.
Ya Allah.
No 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 no. Why are you killing?
Yanlış adama.
Kızım adam mahallenin lideri, gel.
Who?
Kemerini bağla oğlum.
Bağladım abi.
Amına kodumunu. Motorun üstüne kırayım dedim ya. <laughs> Ay sikeceğim. <laughs> Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Motorun üstüne ya.
Dikkat et. Baba sevgisi. Arada özlüyorum seni. Canım benim.
Üstünden 990 dolar çıktı Leo.
Ya amına koyayım ya. Adamın parası da ellemeseydin ya.
Yo ben.
Ay şefim iyi misiniz?
Yoldan devam
Şefim.
İyiyim iyiyim.
Devam ediyorum.
Ekin sen motoruna geç.
Anlaşıldı. Ah!
Yanındayım.
Ya biz sana mal getirdik yani. Anladın mı?
Aman, neye ihtiyacınız var? Umarım bagajdaki şeyler işinize yarar.
Ne diyorsun ya? Sen nasıl tahmin ettin abi? Aa! Ya biz zaten banka soyacaktık. Bunların hepsini alıyoruz mu?
4 tane mi istiyorsunuz?
Ne bileyim alalım abi.
Ya niye kurtarmıyorsun beni?
Görüşürüz Poyraz, kendine iyi bak.
Nereye gidiyorsun gel.
Birader nasılsın ya?
Memur aç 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 aç. Kaldır. Kaldır elini.
Neyi açacağım?
Ne?
Arkana bak.
Sağında polis var, sağında, arkanda polis var.
Salak herif.
Yani. Tamam vururum, yaklaşma polis. Yaklaşma vururum bunu. Aç,
çöz lan beni, çöz, çöz beni.
Ellerini aç.
Arkanda da polis var.
Amına koyayım, elini kaldır diyorsun, elini aç diyorsun. Dur.
Aç elini önce.
Teslim ol.
Aç elini, aç elini.
Ellerini etrafı salın.
Evet,
Aç elini, bin arabaya, bin arabaya.
Ah!
Ulan.
Lan!
Ya.
Hayır.
Teslim ol.
Amına koyayım.
Teslim ol, teslim ol, aptallık etme.
Teslim ol.
Hasar etkisiz hale getirildi.
O şahsı adaleti sağladığından dolayı ödüllendireceğiz.
Ne oldu? Sen kendin mi gideceksin? Sen kendin gideceksin. Ha, sen yatıyorsun. Tamam. 911 telsiz.
Rıza'ya ne oldu?
Telsiz 911, anladın mı? Tamam.
Konuşamıyor mu?
İyiyiz.
Sıkıntı yok.
Gelmek üzereyiz.
Hazırız.
Geldik.
İnme inme inme, bekle bekle bekle.
Çabuk.
Dur.